Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün videolara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda uzun bir aradan sonra sizlere D L S yirmi üçte e, Türk bir transfer yapacağız. Türk oyuncu transferi yapacağız. Videoya geçmeden önce videoya like atmayı, şöyle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şöyle e, transferler bölümüne geliyoruz. Transferlerde gezerken Çağlar Söyüncü transferini görmüştüm. Ve Çağlar, Çağlar Söyüncü'yü, yani Türk oyuncumuzu kadromuza katacağız. Şöyle yetmiş üçlük. Şöyle güç seksen, e, pas yetmiş, e, takip yetmiş yedi, hız altmış sekiz. Ee, yani iyi bir oyuncu Çağlar Söyüncü. Şu an Atletico Madrid'de oynuyor. Şöyle Çağlar Söyüncü'yü kadromuza bir katalım. Oyuncu kilitle kısmı var. Ben kilitlemeyeceğim. Oyuncuyu hemen satın alacağım. Şöyle sekiz yüz yirmi altına şöyle satın aldık ve şöyle bakın bir transfer daha yapalım diyeceğim de zaten paramız kalmadı. iki yüz otuz dokuz elmas. Şöyle bakıyoruz. A-, ajan açabiliyor muyum? Şöyle yetenek avcısından bir oyuncu. Neyse, bugün Çağlar Söyüncü transferini yaptık. Bugün Türk bir transfer yapacaktık zaten. Videonun başlığı da oydu. Türk bir transfer yaptık ve Çağlar Söyüncü'yü şöyle kadrom, pardon, şöyle kadromuza katıyoruz. Şöyle nerede Çağlar Söyüncü? yetmiş üçlük. Şöyle kadromuza kattık. Devri'nin yerine koyduk Çağlar Söyüncü'yü ve şöyle güzel bir kad-, e, transfer oldu. yetmiş üçlük ama olsun. İşimize yarar. Gerçekten kadromuz çok güzel. Ee, satacağım oyuncular var mı burada? Yani bir sonraki videoda şu muhtemelen şu mavi oyuncuları satarız. Onları satmak istiyorum. Bir türlü satamadım. Bir sonraki videomuzda inşallah o mavi oyuncuları satacağız. Şöyle Bernardeschi, Chiesa falan. Onlar mavi, onları satalım. Yerlerine, e, efsanevi sarı oyuncu alırız. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videolara like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki D L S yirmi üç olsun, O S M videosu olsun. Ee, genellikle oyun videoları çekiyorum ben. Oyun videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız videolara like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hangi videoların gelmesini de istiyorsanız bunları yorumlara yazabilirsiniz. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.